Kameraman Kuddusi Demir, şu anda yolculuğumuza devam etmekteyiz. Evet, şu anda röportaj yapacağız. Bir arabada yolcu olan Mustafa Kahramaner'e soruyoruz. Mustafa Kahramaner, bu olay hakkındaki duygularınız nelerdir? Siz oraya soralım.
Hangi olay?
Bu seyahat hakkındaki duygularınız nelerdir? Lütfen açıklayınız.
Allah çok...
Mustafa kaçacak sürmüyor ki. <laughs>
Ne söyleyeyim arkadaş? Mükemmel ya. Keşke bütün arkadaşlarımız buraya gelebilse de Bestami'nin evinde ikamet edip gezebilse. Ben buradan bütün arkadaşları, bu kaseti izleyecek bütün Türk vatandaşlarını Hatay Kırıkhan Alan Yaylası'na davet ediyorum. Bestami'nin annesi Allah razı olsun ondan, babasından da bize öyle ikramda bulundular, öyle izzette bulundular ki. Mükemmel arkadaşlar ya. Ve herkesi çağırıyorlar, tanıdık tanımadık. Herkes gelsin. Kenan Köse'nin evi neresi desin, bulsunlar gitsinler yerleşsinler maşallah. Otel gibi. Yatak bol, yemek bol. Efendime söyleyeyim serin hava harika. Yayla anladın mı? Mükemmel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum.
Görüntüleyelim.
Ortak şuradan
Şu an
Kuddusi sıçtı ve tezeni çıkmış.
Hocam şu an buzların içerisindeyiz. Buz var.
İşte bir çoban.
Merhaba ben çobanım. Yıllardan beri buradayım. Bu ağaçlar, börtü böcekler yoktu. Hepsini ben ektim. Benim babam ekmiş. Tapuları da bize ait. İsterseniz size satabilirim. İster misiniz?
İstemeyiz.
Sudan ucuz. Kaç lira verirsiniz?
Kardeş burada bir şey gözükmüyor ki. Niye durduk burada?
Yerde.
Öküz Mustafa bastı gözlüğü fark edemiyor.
Ortak burası şey diyorlar. Burası baharın gediği. Tam bir gedik yani. Gedikteki her şey böyle değişen ya. Tam rüzgarlı bir kışın. Manzarası olarak.
Resmen bulutların üstündeyiz ya.
Aşağıda deniz görünüyor.
Ay falan oldum yani.
Bulutlar olmasa deniz görünüyor normalde. Çok güzel ama.
Evet görüyorsunuz Bestami'nin bir yalanı da. Bulutlar olmasaydı deniz görülürdü.
Ama bulut...
Ha ha ho. Ha ha ho.
<laughs> Biraz da kutusu çek.
Biraz da biz çıkalım ya.
Çek.
Yok mu bir kaval?
Evet.
Biz de çalalım ya.
Dur getireyim.
<laughs> Yok mu bir kaval?
Ver lan. Ver lan şu kamerayı.
Merhaba ben çobanım. Siz de yeni kameraman.
Ver lan, ben de çoban. Ben de çoban olmak istiyorum.
<laughs> Ama arsalar benim. Parayı ben aldım. <laughs>
Arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz sis değil. Sakın ha aldanmayın. Burası bulut bulut. Şu anda ben 3500 diyorum da herhalde 4500-5500 metre falan yükseklikteyiz.
Yok lan çok indik aşağı. Bizim
Neredeyse birinci kat semaya geldik yani.
Merhaba bu çoban. Bunun
Merhaba.
babası ekmiş buraları. Tapular bunda. Lazım mı tapu?
Of. Baba. Bana Tarkan'dan Dudu Dudu çalar mısın?
<laughs>
Hadi.
Yetmez mi kardeşim bu kadar?
Oo,
Merhaba, ben çobanım. <laughs> Benim babamın buralar. Tapu lazım mı?
Neydi lan?
Şey var ya, reklamda var ya, şöyle atlıyor birden.
Neydi lan 19 yaşında ameliyim bir şey
siz balıkları gördünüz mü?
Yo.
vardı.
Tamam, bir dakika.
27 yaşındayım. 27 yaşındayım, hala çobanım. Varsa bir iş, ben tapu karşılığı işten alırım.
Hadi gelin ya. Hadi geç.
Gözün numarası kaçtı?
4-5 var herhalde, bilmiyorum. Toplamda.
Kuddusi çok karizma oldun ya. Yani oha falan oldum yani.
Neyse siz burada bekleyin, biz sizi dönüşte alırız.
Arkadaşlar bu flütten almak isteyen olursa ben 500 bin liraya alacaktım.
Let's go.
Bestami iki tane alınca adama dedim ki abi bir tanesini ücretsiz olarak hediye eder misiniz? O da tamam dedi. Böylelikle beleş aldık.
Vay beleş.
Hadi hadi.
Beleş mezar bulsan gireceksin.
Harbiye giderseniz iki flüt alırsanız üçüncüsünü beleş veriyorlar. Kazık yemeği. Hadi be.
Kaptan gidiyor muyuz?
Gidiyoruz tamam ya.
Kaptan.
Dur kardeşim.
Yeter hadi ya.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Kendisi 2 saat çekiyor. Başkası çekirken yeter hadi ya diyor.
Şu karşıya geç. Arabanın önünden çık, arabanın önünden.
Arabanın içine çek lan.
Araba dönecek de araba vursun diyor öyle mi? Dur lan. Gelme.
Merhaba, ben çobanım.
Çek çek beni çek. Devam et kaptan.
31 NN 003 plakalı araçta şu anda görüyorsunuz. Kaptan pilotum Sadettin Bay.
Hadi ya, bu kapanıyor ya.
Üstünde Kuddusi Demir, önünde Mustafa Kahramaner dallaması ve yanında Bestami Köse. Best of Army.
En iyi Ahmet.
Çalışmıyor ya, çalışmıyor bu ya.
<laughs> Ne çalışmıyor?
Piller tutmuyor ya bunu.
Çek kulağını.
Alırız ya. Satılmaz burada.
Tamam.
Çekil lan sağa kay biraz.
<laughs>
Tamam. Harika.
Evet gidiyoruz.
Ya.
Ortak şu manzaraya bak ya.
Hangi manzara?
Hangi? Dersin ki burası Karadeniz ya. Olur mu ya diyorum.
Aman!
Olmaz diyor bak alttan. Bestami deniz ne tarafta ya?
Süper abi.
Orada sen bizi kandırmıyorsun le.
Oynama arabanın kuyruğuyla maşayla la.
<laughs> Hadi bak başka yeri bura bak.
La hırma la.
Orası. <laughs>
Oynama lan, dokunma lan orasına burasına lan.
Bir hoş ol yeri.
Süper abi.
Şoför normal git ya.
Bestami bizi diskoya götür. Bestami bizi diskoya götür.
Kamera kayıtta. Söylerim sonra babana diskoya gitmek istiyorum.
Hadi.
Ortak manyak ya. Bu da mükemmel ya.
Şu havanın temizliğine bak ya. Salı solu ciğerlerin de olsun.
Hadi.